Hocam ben memurum. Mesai saatleri içerisinde bulunduğum kurumun elektriği ve benzeri şeylerini kullanmamda sakınca var mıdır? Şöyle kardeşlerim, havaalanları, böyle umuma açık olan yerlerde eğer insanlar prizler koydularsa, siz de oradan gidiyorsunuz, telefon şarj etmeniz gerekiyor. Oradaki oturma alanlarında prizler varsa bu ne anlama geliyor? Size müsaade var. Buradan siz istifade edebilirsiniz. Havaalanına giriyorsunuz, çıkıyorsunuz, bilet alıyorsunuz. Oralardan vergiler kesiliyor. Oraları kullanıyorsunuz siz. Haliyle o paralar da oradan veriliyor. Buralara bu şekilde prizler koyuyorlarsa siz de o prizlerden istifade edebilirsiniz. Ama hususi bir işlem böyle ne bileyim telefon değil de arabayı şarj ederse haram olur tabii. O haram olur. Yani örfte tahammül neye müsaade ediyorsa o olabilir. Ama onun dışında şahsi işlerimiz için adam getirse mesela orada bir fırın koysa, ekmek orada pişirse olur mu? Haram olur. Milletin malıdır. Sadece böyle telefon gibi basit e, cihazları orada şarj edebilirler. Onun için kullanır. Onun dışında kullanamazlar. Haram olur kardeşler.